Mudanya'da etkili olan sağanak yağış sonrası ev ve işyerlerine su basarken Bursa Büyükşehir Belediyesi ekipleri hiç vakit kaybetmeden bölgeye giderek gün boyunca çalışmalarını sürdürdü.
Mudanya'mıza geçmiş olsun, Bursa'mıza geçmiş olsun. 112 acil çağrı merkezimize toplamda mükerrerlerle beraber 280 ihbar geldi. 7.48'den itibaren buradaydık. Dünden itibaren bütün çalışmalar yoğun bir şekilde gayret ediyorlar. Ekiplerimiz Mudanya'da toplamda 88 adrese su baskını ile alakalı müdahalede bulundular. 12 itfaiye aracı ve 30 personel ile 15 BUSKİ aracı ve 40 personel ile çalışmalar yürütüldü. Burada 25 dalgıç pompa, 5 motopomp, 7 kepçe, 4 vakumlu araç, 4 vidanjör kullanıldı. Kent ETS'si yol temizleme araçlarıyla Mudanya içi ana arter yolların temizliğini yaptı. Gereken yaralar sarılacak. Hiç kimsenin panik yapmasına gerek yok. Özellikle 3 sokak var ki ilçe belediyesine ait olan sokak yanlış imalattan kaynaklanan bir sıkıntı var. İlçe belediyesinin burayı acilen düzeltmesiyle alakalı çağrıda bulunuyoruz. Gerekirse de biz yaparız. Onu da burada özellikle ifade etmek isterim. Tekrar büyük geçmiş olsun. Allah beterinden korusun.